Herkese merhaba. Arkadaşlar <clears throat> bugün e, belalı bir soru tipi olan e, iki kütle arasındaki işte bir yay ve F kuvvetiyle çekilen bu soru tipiyle ilgili <clears throat> öğrendiklerimi naçizane sizlerle paylaşmak istiyorum. E, normalde sesim bu kadar kötü değildir. Birkaç gündür hastayım. E, testim negatif çıktı ama bilmiyorum tabii. İnşallah şu kısa zamanda şu korona belasından da kurtuluruz. Evet arkadaşlar, böyle iki tane kütle var. F kuvvetiyle çekiliyor. Bu soruda genellikle maksimum uzama ne kadardır diye soruluyor ya da yayda en fazla ne kadar enerji depolanır diye de sorulabiliyor. Şimdi bu soruyu doğru çözen kaynak çok yok piyasada arkadaşlar. Ne yazık ki pek rastlayamadım. Bunu yanlış çözüyorlar. Çünkü soruyu hazırlayan da yanlış hazırlıyor. Yani soruyu çözen de, hazırlayan da, çözen de yanlış düşünüyor. Bununla ilgili öğrendiklerimi naçizane sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi böyle bir soru neden yanlış çözülür? Neden yanlış çözülüyor? E, temelde şu sebepten bu soru yanlış çözülüyor. Böyle M iki kütleli cisme F kuvveti uyguladığımız zaman iki cisim arasında yay değil de böyle bir ip varmış gibi e, düşünüldüğünce ne oluyor? Çözümde yanlış oluyor. Dediğim gibi soruyu hazırlayan da aslında burada e, ip varmış gibi düşünüyor. Şimdi müsaadenizle önce yanlış çözüm nasıldır ona bakalım. Şimdi e, bunun e, çözümünü yapan şöyle diyor. Buraya F kuvveti uygulanır uygulanmaz hemen e, iki kütle de ortak bir ivmeye sahip olur diyor. Yani ikisinin de ivmesinin birdenbire eşit olduğunu kabul etsek. O zaman F eşittir toplam kütle çarpı ortak e, ivme. Buradan e, ivmeyi ne olarak yazıyoruz? F bölü kütlelerin toplamı diyoruz. Şimdi e, biz F kuvvetini uyguladığımızda e, yay ne yapar? M bir kütleli cisme şöyle bir kuvvet uygular. Aynı yay M ikiye de böyle ters yönde bir kuvvet uygular. E, yaydaki kuvvet K çarpı X olarak yazılabilir. Şimdi M bir kütleli cisme Newton'un ikinci yasasını uygularsam ne diyebilirim? Net kuvvet yerine K X eşittir birincinin kütlesi çarpı sistemin ivmesi. Sistemin ivmesi de F bölü M bir artı M iki.
Dediğimizde buradan maksimum ivmeyi, şey maksimum uzamayı ne olarak yazıyoruz? M bir çarpı F bölü K çarpı M bir artı M iki deniyor ve buna göre işlem yapılıyor. Doğru şıkkı da bu sonuca, bu formüle göre koyuyorlar. Bakın buradan işlem yaptığınız zaman M bir iki kilogram, F kuvvetimiz on Newton bölü K'yı on vermişiz. Toplam kütle de beş. Onlar gidince iki bölü beş sıfır virgül dört metre. Ne yazık ki kaynaklar cevabı bu şekilde veriyor arkadaşlar. Oysa cevap böyle değil arkadaşlar. sıfır virgül dört metre. Bu P D F Annotator'ın cracklisini kullanıyorum arkadaşlar. Ondan mı kaynaklı yoksa grafik tabletimden mi kaynaklı bilmiyorum. Yazdıktan sonra böyle garip garip çizgiler çıkıyor kendi kendine. Bu konuda bilgisi olan varsa beni aydınlatırsa çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir çözüm yanlıştır. Aman itibar etmeyin. Peki bunun doğru çözümü nasıldır arkadaşlar? Şimdi böyle e, olay bu şekil baktığınız zaman bu sistem ne yapıyor? İki kütleden oluşan bu sistem düzgün hızlanan hareket yapıyor. Yani sadece doğrusal hareket yap, yapıyor gibi düşünülüyor. Gerçekte e, bu sistem sadece doğrusal bir hareket yapmıyor. Doğrusal hareketle beraber bir de salınım hareketi de yapıyor. Bunu göz ardı ediyoruz. Şimdi biz burada M iki kütleli cisme bir kuvvet uyguladığımız zaman şöyle şeklimizi şuraya alalım bir daha. Şimdi biz burada böyle bir F kuvvetini uyguladığımız zaman M bir kütleli cismin e, ivmesi maksimumdur. Buradaki yay kuvveti ne yapar? E, şöyle yay kuvveti M biri ivmelendirmeye başlar. Bunun ivmesi gittikçe artar. E, yay ne yapar? M ikiyi de engellemeye çalışır. Dolayısıyla M ikinin de ivmesi ne yapmaya başlıyor? Azalmaya başlıyor. Tabii bu artmalar, azalmalar ne yapıyor? Hareket boyunca devam ediyor. Şimdi yay kuvvetine K X diyorum. K çarpı X. Birinci kütle için net kuvveti yazarsam net kuvvet K çarpı X'tir. Eşittir M bir çarpı A bir. İkincisi için yazarsam net kuvvet F eksi K X eşittir M iki çarpı A iki. Buradan A bir ivmesi ne oluyor? K X bölü M bir, A iki ivmesi ise F bölü M iki eksi K X bölü M iki diyebilirim.
Şimdi bunlara böyle bir kuvvet uyguladığımız zaman bunların başlangıç konumları şu kesikli çizgiyle gösterelim. Bu cisimlerimiz ne yap ne yapacak? Bu böyle ok yönünde yer değiştirecek. Diğeri de ok yönünde daha büyük bir yer değiştirmeye sahip olacak. Bunların yer değiştirmelerine işte x bir ve x iki dersem yaydaki uzamayı nasıl yazabilirim? Yaydaki uzamaya, uzamaya ben x desem x eşittir x iki eksi x bir olur. Bu e, denklemin birinci türevi neyi verecek? Ee, işte ikincinin birinciye göre hızını, ikinci türevi de neyi verecek? Bunların ivmesini. Yani bunların ikinci mertebeden türevini alırsam e, şöyle bir şey yapabilirim. X'in ikinci türevi eşittir x ikinin ikinci türevi eksi x birin ikinci türevi diyebilirim. Bu ne olmuş oluyor arkadaşlar? Ben e, şuradaki x iki üssü dediğim bağıl ivme oluyor. Yani ikincinin birinciye göre ivmesi oluyor. A eşittir ne diyebilirim? A iki eksi A bir diyebilirim. Bağıl ivmeyi bu şekilde yazabilirim. Şimdi e, o zaman ben ivmeyi şöyle yazabiliyorum. A eşittir e, ne diyebiliyorum? E, ikincinin ivmesi F bölü M iki eksi K X. Diğerini de çıkaracağım. Şöyle K X parantezine alırsam bir bölü M bir artı bir bölü M iki diyebilirim. Şimdi şurada bir bölü M bir artı bir bölü M iki de aslında nedir? bir bölü indirgenmiş kütledir. Yani ben bir bölü M bir artı bir bölü M iki yerine böyle bir bölü mü yazabilirim. İndirgenmiş kütle arkadaşlar işte birbiriyle bağlantılı iki kütlenin hareketini tek bir kütlenin hareketi gibi tasvir ettiğimizde orada bu ikisinin kütlesine karşılık gelen kütle olarak düşünülebilir. Yani indirgenmiş kütle arkadaşlar buradan işlem yaptığımız zaman kütlelerin çarpımları bölü kütlelerin toplamları olarak yazılabilir. Yani işlemimiz kalabalık olmasın diye böyle yaptım arkadaşlar. Bu durumda e, ivmeyi nasıl yazabilirim? <clears throat> A eşittir F bölü M iki eksi K bölü mü çarpı X olarak yazabilirim. Şimdi burada A dediğimiz şey e, x'in ikinci mertebeden türevidir. Yani x iki nokta eşittir F bölü M iki eksi K bölü mü çarpı X.
Bu aslında bir salınım denklemidir arkadaşlar. İsterseniz daha e, anlaşılır şekilde yazalım. Mesela şöyle bir dönüşüm yapalım. Z eşittir diyelim. F bölü M iki eksi K bölü M çarpı X dersem, e, bunun ikinci, iki tarafında ikinci mertebeden türevini alırsam Z iki nokta eşittir F bölü iki M sabit olduğu için onun türevi sıfır olacak. Eksi K bölü M çarpı X'in e, ikinci mertebeden türevi olmuş oluyor. Şimdi e, o zaman şu denklemde yerine yazalım. Tabii burada ben x, x iki noktayı çeksem ne diyebilirim? X iki nokta eşittir eksi mü bölü k çarpı z diyebilirim. Getirip şurada yerine yazdığımda x iki nokta yerine eksi mü bölü k çarpı z eşittir. E, şu tarafa zaten ne demiştik? Z demiştik. Dolayısıyla buradan e, tabi burada z iki noktaydı. Onu unutmayalım. Buradan arkadaşlar e, z iki nokta e, bunu bu tarafa atarsam artı k bölü mü çarpı z eşittir sıfır. E, arkadaşlar bu denklem e, harmonik hareket denkleminden başka bir şey değildir. Ve e, buradaki e, z'yi ben şöyle yazabiliyorum. E, Z eşittir A çarpı sinüs omega t artı B çarpı kosinüs omega t. Yani burada arkadaşlar e, Z iki nokta eşittir e, eşittir demeyelim. Şöyle yazalım. Z iki nokta artı şurada K bölü M neydi? Açısal frekansın karesiydi çarpı Z eşittir sıfır. Yani burada açısal frekansımız nedir arkadaşlar? K bölü mü'nün kareköküdür. Yani bu hareket sadece doğrusal bir hareket değildir. Ee, aynı zamanda doğrusal hareketle beraber bir de bir salınım hareketidir. Yani bir harmonik harekettir. Dolayısıyla bunu ip gibi düşünmek e, çok sıkıntılı, çok saçma olur. Şimdi e, ne yapalım? E, bunu bu şekilde yazdıktan sonra e, şuradan x'i çekersem, şuradaki denklemden ben x'i çekmek istesem e, ne diyeceğim? Katsayısı kalsın. K bölü mü x e, bunu bu tarafa attım. Eşittir F bölü iki, yok F bölü M iki F bölü M iki E, eksi ne oluyor? Eksi z. Eksi şuradaki z yerine de ne yazıyorum? Z yerine A sinüs omega t artı, tabi orada eksiyi de attığım zaman eksi B cos omega t oluyor. Şimdi başlangıçta arkadaşlar x birde yani t eşit sıfır anında, t eşit sıfır anında e, x bir de sıfırdır. Yani birincisi yol almamış, ikincisi yol almamış. E, dolayısıyla bunların farkı, yani yayda da herhangi bir uzama yok. T eşit sıfır anında ne yapacağım ben? X'i sıfır alabileceğim. Ben şurada x yerine sıfır yazarsam e, sıfır eşittir f bölü m iki e, eksi a çarpı sinüs sıfır eksi b çarpı kosinüs sıfır. Sinüs sıfırın bir olduğunu biliyoruz. Şurası gidiyor. Kosinüs sıfır bire eşit olunca e, buradan ne yazabilirim arkadaşlar? A katsayısı, şey pardon B katsayısı neye eşit oluyor? F bölü M ikiye eşit oluyor. Ne yaptık? B katsayısını bulmuş olduk. E, A katsayısını da bulmak istiyorum. <clears throat> Onu nasıl bulabilirim? Şimdi başlangıçta t eşit sıfır anında e, hız da sıfırdır. Yani t eşittir sıfır anında e, eğer e, x sıfır ise x'in türevi de yani hız da nedir? Sıfırdır. Bu durumda arkadaşlar şu denklemin türevini alırsam k bölü mü çarpı, benim kalem yine saçmalıyor, kusura bakmayın. X'in türevi eşittir F bölü M iki neydi? Sabitti. E, sabitin türevi sıfır. Ee, eksi A çarpı sinüsün türevi nedir? Kosinüs. İçinin türevinden omega geldi. Eksi A omega kosinüs omega t. Benzer şekilde e, eksi B kosinüsün türevinden eksi gelecek. Artı B omega kosinüsün türevi eksi sinüstü. Şimdi burada e, t eşit sıfır anında t'ye sıfır verdiğim zaman e, hız da sıfırdır. Yani x üzeri nokta sıfır oluyor, hız oluyor. E, eksi a omega e, kosinüs sıfır eksi pardon artı b omega sinüs sıfır. Sinüs sıfır sıfırdı. Kosinüs sıfır birdi. Yalnız sıfıra eşit olduğu için sol taraf. Buradan A katsayısı ne çıkıyor arkadaşlar? sıfır çıkıyor. A katsayısı eğer sıfır ise bizim e, Z dediğimiz değer neye eşit olur? A sıfır olunca sadece B cos omega t olacak. B yerine F bölü M iki yazdım. Yani şurada e, neredeydi? Bir saniye. Ne yapmıştık? Z değerimiz şuydu. Şöyle e, buradan kopyalasam uğraşmamış olacağım. Şöyle kopyalayalım. Şurada yerine yazalım. Yanlış yaptım. Şöyle yapıştırdım. Evet. <clears throat> ee, ne diyebilirim burada? Buradan bakın. Buradan e, K bölü mü X eşittir F bölü M iki eksi Z. Yani K bölü mü X eşittir F bölü M iki e, eksi Z. Z yerine ne yazabiliyorum? E, Z yerine B, B'yi ne bulmuştuk? F bölü M iki bulmuştuk. Çarpı kosinüs omega t diyebilirim. Bunu da e, şöyle K bölü mü çarpı X eşittir F bölü M iki parantezinde bir eksi kosinüs omega t yazabilirim. Şimdi burada x'in maksimum değerini alması için e, şurada ne olması lazım? Kosinüsün en küçük değeri olan e, eksi bir değerini alması lazım. Yani şuranın eksi bir olması lazım. Dolayısıyla t eşit pi anında e, bu ne oluyor? Maksimum olmuş oluyor. E, öyleyse öyleyse k bölü mü e, çarpı x, k bölü mü çarpı x eşittir e, iki tane f bölü m iki diyebilirim. Buradan x'i çektiğim zaman bu x maksimum x olmuş oluyor. iki f bölü k'yı buraya attım. M iki mü de buraya çarpı olarak geldi. Şimdi iki f bölü k çarpı m iki, burada indirgenmiş kütleydi. Bakın burada ikinin üzeri yine kaydı. E, kütlelerin çarpımları bölü kütlelerin toplamları dediğimizde ne olur? Buradaki M iki ile buradaki M iki gider ve bizim maksimum x değerimiz, yani maksimum uzamamız ne oluyor? Maksimum uzama iki tane f M bir bölü K parantezinde M bir artı M iki oluyor. Yani yukarıda bulduğumuz, hani ip gibi düşündüğümüz zaman e, ki uzamanın tam iki katı oluyor. Tabii bu öğretmen arkadaşlarla aramızda bir sohbet olarak ben bunu düşündüm. Ee, öğrenci arkadaşlar ya da öğretmen arkadaşlar bu kadar çözüm yapmayacaktır öğrenciye. Direkt ne diyebilirim? İp gibi düşündüğümüz değerin tam iki katı olacak uzama. Yani burada e, M bir F bölü K çarpı M bir artı M iki idi. Gerçek çözümde, yani olması gereken çözümde e, bunun tam iki katı çıkıyor. Böyle bir durumda e, o zaman e, maksimum uzama ne olur? X max eşittir e, iki çarpı kuvveti on vermiştik. E, M biri iki vermiştik. Bölü K'yı on vermiştik. Toplam kütlede beş. Şu on ile şu on gitti. dört bölü beş, sekiz bölü ondan sıfır virgül sekiz metre olacak o zaman. Ee, doğru çözüm bu arkadaşlar. Şimdi ben burada sadece e, tabii sadece derken bir sürü işlem yaptık ama bu hareketin e, çok hani basit, bu sorunun çok basit bir soru olmadığı aslında e, hani biraz sıkıntılı bir soru olduğu göstermek istedim. Burada e, sistem sadece doğrusal bir hareket yapmıyor. Aynı zamanda bir salınım hareketi de yapıyor. E, tabii bununla ilgili başka çözümler de yapabiliriz. Ben özellikle hareketin salınım hareketi de olduğunu göstermek istedim. O yüzden böyle bir çözüm yaptım. E, video uzamasın diye e, bunun dışındaki çözümleri sonraki videoda e, göstermek istiyorum. Yani bununla ilgili üç dört tane değişik çözüm yöntemi var. E, onları da ayrı bir videoda sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım faydalı olmuştur. E, hasta e, bir şekilde anlattım. Dediğim gibi sesim kötüdür ama bu kadar da değildir. E, herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.